Çıkış otuzuncu bölüm. Üzerinde buhur yakmak için akasya ağacından bir sunak yap. Kare biçiminde boyu ve eni birer arşın, yüksekliği iki arşın, boynuzları kendinden olacak. Üstünü, yanlarını, boynuzlarını saf altınla kapla, çevresine altın pervaz yap. İki yanındaki pervazın altına iki altın halka yap. Bunlar sunağın taşınması için sırıkların geçmesine yarayacak. Sırıkları akasya ağacından yap ve altınla kapla. Sunağı levha sandığının karşısındaki perdenin sandığının üzerindeki bağışlama kapağının önüne seninle buluşacağım yere koy. Harun her sabah kandillerin bakımını yaparken sunağın üzerinde güzel kokulu buhur yakacak. Akşamüstü kandilleri yakarken yine buhur yakacak. Böylelikle huzurumda kuşaklar boyunca sürekli buhur yanacak. Sunağın üzerinde başka buhur, yakmalık sunu ya da tahıl sunusu sunmayacaksınız. Üzerine dökmelik sunu dökmeyeceksiniz. Harun yılda bir kez sunağın boynuzlarını arındıracak. Kuşaklarınız boyunca yılda bir kez günahları bağışlatmak için sunulan sununun kanıyla sunağı arındıracak. Sunak, ben Rab için çok kutsaldır. Rab Musa'ya şöyle dedi: İsraillerin sayımını yaptığın zaman herkes canına karşılık bana bedel ödeyecektir. Öyle ki sayım yapılırken başlarına bela gelmesin. Sayılan herkes armağan olarak bana yarım kutsal yerin şekeli verilecektir. Bir şekel yirmi geradır. Sayılan yirmi yaşındaki ve daha yukarı yaştaki herkes bana armağan verecektir. Canlarınızın bedeli olarak bu armağanı verdiğinizde zengin yarım şekelden fazla, yoksul yarım şekelden eksik vermeyecek. İsraillerden bedel olarak verilen paraları toplayacak, buluşma çadırının hizmetinde kullanacaksın. Bu paralar canlarınızın bedeli olarak ben, Rab'be İsrailleri hep anımsatacak. Rab Musa'ya şöyle dedi: Yıkanmak için tunç bir kazan yap. Ayaklığı da tunçtan olacak. Buluşma çadırı ile sunağın arasına koyup içlerine su doldur. Harun'la oğullarını ellerini ayaklarını orada yıkayacaklar. Buluşma çadırına girmeden ya da Rab için yakılan sunuyu sunarak hizmet etmek üzere sunağa yaklaşmadan önce ölmemek için ellerini, ayaklarını yıkamalılar. Harun'la soyunun bütün kuşakları boyunca sürekli bir kural olacak bu. Rab Musa'ya şöyle dedi: Şu nadide baharatı al. beş yüz şekel sıvı mür, yarısı kadar yani iki yüz ellişer şekel güzel kokulu tarçın ve kamış, beş yüz kutsal yerin şekeli, hiyarşembe, bir hinde zeytinyağı. Bunlardan ıtriyatçı ustalığıyla güzel kokulu kutsal bir mesh yağı yap. Ona kutsal mesh yağı denecek. Buluşma çadırını, levha sandığını, masayla takımlarını, kandillikle takımlarını, buhur sunağını, yakmalık sunu sunağıyla bütün takımlarını, kazanı ve kazan ayaklarını hep bu yağla meshet. Onları kutsal kıl ki çok kutsal olsunlar. Onlara değen her şey kutsal sayılacaktır. Bana kahin olmaları için Harun'la oğullarını meshedip kutsal kıl. İsraillere de ki, kuşaklarınız boyunca bu kutsal mesh yağı yalnız benim için kullanılacak. İnsan bedenine dökülmeyecek, aynı reçeteyle benzeri yapılmayacak. O kutsaldır ve sizin için kutsal olacaktır. Onun benzerini yapan ya da kahin olmayan birinin üzerine döken herkes halkın arasından atılacaktır.
Sonra Rab Musa'ya şöyle dedi: Güzel kokulu baharat, kara günlük, onika, kasni ve saf günlük al. Hepsini aynı ölçüde olsun. Bir ıtriyatçı ustalığıyla bunlardan güzel kokulu bir buhur yap. Tuzlanmış, saf ve kutsal olacak. Birazını çok ince döv. Buluşma çadırında seninle buluşacağım yere levha sandığının önüne koy. Sizin için çok kutsal olacaktır. Aynı reçeteyle kendinize buhur yapmayacaksınız. Onu Rab için kutsal sayacaksınız. Kim koklamak için aynısını yaparsa halkın arasından atılacaktır.